Dünya ve ahiret dengesi. İnsan hayatı dünya ve ahiret arasında denge kurmayı gerektiren bir yolculuktur. İslam'da bu denge hem dünya nimetlerinden faydalanıp hem de ahiret bilincini diri tutmakla sağlanır. Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için, yarın ölecekmiş gibi ahiret için çalışınız buyurması bize dünya ve ahiretin birbirinden ayrı düşünülmemesi gerektiğini bildirmiş. Hazreti Mevlana insanın dünya ile ilişkisini gemi ve deniz örneğiyle açıklar. Gemi insanı, deniz ise dünyayı temsil eder. Gemi suyun üzerinde olduğu sürece güvenle yol alır. Ama su gemiye sızarsa onu zamanla batırır. İşte dünya ile insanın ilişkisi de böyledir. Dünya sevgisi insanın kalbine girdiğinde gemiyi batıran su gibi insanı yolundan alıkoyar. Asıl mesele gemiyi batırmadan yol almak ve kalbin rotasını ahirete çevirmektir.